Herkese merhaba. Bugün sevgili danışanımız Yağmur Hanım'la birlikteyiz. Yağmur Hanım bize selülit tedavisi için başvurmuştu. Biliyorsunuz ki biz hem selülit hem de basen bölgesindeki şikayetleriniz için RF teknolojisini içeren Evolve cihazını kullanıyoruz. Ve bu Evolve seanslarını lokal ozonla destekliyoruz. Yağmur Hanım, sizin için bu süreç nasıl ilerledi?
Evet, ben kliniğinize selülit ve basen şikayetiyle başvurmuştum. 6 seans olarak anlaştık. Bugün 4. seansımızı tamamladık. Özellikle de bunu diyetle desteklediğimiz için çok memnunum. Tartıda, yani benim tartıma göre 3 kilo, yağdan kaybı da 2 kilo geçen hafta sizinle bakmıştık.
Evet.
Özellikle de yağdan kayıp olduğu için çok memnunum. Selülitlerde de azalma var. Basendeki azalmayı da kıyafetlerimden fark ediyorum. Beni görenler de zayıflamışsın diyor. Çok mutluyum.
Çok güzel.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz Yağmur Hanım.
Rica ederim.
6. seansın sonunda Yağmur Hanım'ın tartı sonucunu sizin için paylaşıyor olacağız. Lütfen takipte kalın. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın.